S M yirmi iki Galatasaray kariyerimize devam ediyoruz. Gel gitti bir kariyer oldu. Zorlu maçları sevdik. Basit maçlarda sinir olduk. Hatta kapanışı bile sinirle yapacakken bir anda Şükrü Saraçoğlu'nda efsane bir kapanış yaptık arkadaşlar ve moralimiz tekrar pozitife döndü. Bir sonraki videoya da olumlu yönde bir ışık tuttu. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi geçin izleyin bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde zorlu gruba düşmüştük. Önce Şampiyonlar Ligi'ne bakıp ardından ligi hatırlayalım. Daha doğrusu zorlu kulübü e, grubu çok basit bir hale getirdik. Bayern Münih, Milan, Porto ile aynı gruptayız ama dörtte dört yaptık ve lideriz. Gruptan çıkmayı garantiledik arkadaşlar. Ama e, Bayern Münih ile liderlik mücadelesi vereceğiz. İki maçta bir galibiyet zaten bizi gruptan lider çıkartır. Hatta Bayern Münih'le oynayacağız. Bir beraberlik yine bizi gruptan lider çıkartır. Trabzonspor Lig'de lider. on bir maçın onunu kazanmış. Tek mağlubiyeti var. otuz puanda. Biz ise on bir maçın sekizini kazanıp üç beraberliğimiz var. yirmi yedi puanla ikinci sıradayız. Kerim Frei Karagümrüklü gol kralında zirvede. Bizden Morutan ve Karim Adeyemi yedişer goldeler. Asist kralında bizden kimse yok. En iyilerde sol bek Sek var. Bizden Thomas Tavares var. Josh Duick ve Karim Adeyemi var. En çok maçın adamı olmadı da yine Karim Adeyemi zirvede. Antrenman var mı? Yok. Şimdi Bursa, Konya, Bayern Münih'in yirmi ikisinde bir daha şu an ayın birindeyiz. Hadi bir Antalya maçı yapalım arkadaşlar. Bu arada maça girmeden bir Fenerbahçe kariyerinde bir de Galatasaray kariyerinde taktiği istemiştiniz. Taktiği göstereceğim arkadaşlar. dört ikili orta saha, üçlü hücum hattı ve bir forvet. Bu oyuncuların rolleri nasıl? Kanat, kanat, gelişmiş oyun kurucu, genel forvet, oyun kurucu, çift yönlü, arka kanat, arka kanat, stoper, stoper, kaleci ister libero kullanın, ister normal kaleci kullanın, hiç fark etmez. Ben libero'ya döndürdüm sizin için. Talimatlarına geldiğimiz zaman normal, genişlik normal, mantalite hücum, tempolu normal yapıyoruz. Hücumda arkadaşlar paslaşma tarzı karışık, her iki kanattan karışık karışık gördüğünüz gibi. Savunma tam sağ pres, sert savunma ve yüksek kuruyoruz savunma çizgimizi arkadaşlar. Taktiği de bu şekilde vermiş olduk. Ademola Lookman dışarıda, Kayki Chagas'la başlayacağız maça. Hadi Kayki ile başlayalım. Çikildao orta sahalarında biliyorsunuz onu e, satmıştık ve bugün bize rakip oldu Antalyaspor formasıyla.
Maça da pozisyonlarla başladık ama erken bir gol maalesef çıkaramadık derken Karim Adeyemi yirmi sekizde golünü atıyor. Sen karşıya gel. Ademola Lookman bu tarafa gelsin. Camavinga'nın yerine Josh Da Silva gelsin. Tavares'i dinlendirelim ya. Demek ki değişiklik mi yaptık? bir, iki, evet. Başka değişiklik hakkımız gerek yok ya. Karim Adeyemi, Takefusa Kubo, Ademola Lookman kanatlardan geldi goller ikinci yarıda. üç bir üstün durumdayız. Golcümüz Karim Adeyemi de bu maçta ikinci golünü de attı ve gollerine devam etti. Süper golcümüz Antalyaspor'u kendi sahamızda yeniyoruz. Şöyle bir oyunculara bakalım. Cicaldau bize karşı ikinci yarı ellide oyundan çıkmış. altı puanla ortalamayla oynamış. Çok da oynamamış. Morutan çift asistle maçı tamamlamış. Bir sonraki maçımız kiminle, ona şöyle bir bakalım. Ondan sonra ilerleyelim. Bir sonraki maç Bursa deplasmanı. Hadi gidelim bakalım. Rakip Bursaspor. Tam takır sağdayca. Maça başlayalım. Devre arası transfer dönemi de yaklaşıyor. Aklımda bir iki takviye var. Hatta tek takviye de yetebilir ama tabii finansal durumumuzu ayarlarsak Kaki Chagas'la bir sıfır öndeyiz. Erken pozisyonlar bulduk. Sıkıyoruz ama gol yollarında biraz sıkıntı çektik yine. İlk yarıda sadece bir gol atabildik. Kayki devam etsin. Marcin Gibbs White gelsin buraya. Sek buraya. Hadi bakalım. Karim Adeyemi gol makinası gollerine devam ediyor ikinci yarıda da. Bir hat-trick gelir mi acaba Karim Adeyemi'den? Dakikalar tükeniyor artık ve üç golle maçı tamamlıyor. iki golle maçı tamamlıyor Karim Adeyemi. üç golü takım olarak attık. Valla Bayern Münih maçını bekliyorum ya. Şu liderliği garantiler miyiz? Lider olarak gruptan çıkar mıyız? Sadece onu merak ediyorum. Thomas Tavares de maçta asistini yapmış genç oyuncu.
Hadi bir gidelim. Bayern Münih maçından önce tek bir maçımız kaldı. Onu bir oynayalım. Ondan sonra Bayern maçına geçelim. Konya'ya karşı rotasyonlu bir takımla sahadayız. Camavinga ve Rich yok. Gibbs White ve Da Silva var. Boy ve Sek beklerimizi değiştirdik. Yine Ademola Lookman bu maçla ilk on bire döndü. Şöyle bir güzel bir galibiyet alırız inşallah. Bayern Münih maçı öncesi son bir moral olsun. Pozisyonlar var. Gol gecikti ama geldi sonunda Karim Adeyemi'den. Devreyi de böyle bitirdik. Gabriel sen gel. Gibbs White sen bu maçı tamamla. Sergio sen buraya gel. Morutan sen Takefusa Kubo'yu ortaya çekelim ya. Yerini ona verelim. Bu şekilde maçı bir tamamlayalım. Morutan da diğer maça bir dinlensin. Karim Adeyemi ikiledi. Golcü tam makineye bağladı. Ve iki sıfır Konya'ya karşı galip geliyoruz. Moral oldu bize. Şimdi sıra Bayern Münih'te. Rakip Bayern Münih. Kendi sahamızda ideal kadromuza döndük. Rakipte Serge Gnabry, Robert Lewandowski, Kingsley Coman, Sabitzer, Kimmich, Goretzka. Abi çok tehlikeli takım ya. Vallahi çok tehlikeli takım. Biz çok tehlike gördük ama bu tehlike bir başka. Fakat üç nokta koyalım oraya. Maçın sonucunu cidden merak ediyorum. Olimpiu Morutan, suskun Morutan bugün konuştu. Devreye girmesi gereken yerde sesini çıkardı. Şöyle ikisini yer değiştirelim. Kubo sen Lookman'a yerini bırak. Camavinga sen de kendine gel kardeşim. İki katı pozisyona girmişiz. İki katı şut çekmişiz. Ama kaleyi tutan, e, bulan şutlarımız eşit. Skor da şu an eşit. Tehlikeli. Bak on bir şuta çıkardık. Beraberlik de olur. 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 Liderlik için bize beraberlik de yetiyordu. Nitekim yetti çok şükür. Gruptan lider çıkmayı garantiledik. Şampiyonlar Ligi'nde kayıpsız yolumuza devam ediyoruz.
Hadi bakalım. Hadi bakayım. Olacak bir iş, olacak bu sene. Geçen sene finalde enteresan bir saçma şekilde kaybettik ama bu sene ee, o olmayacak. Ya şu senin reklamına başlayacağım şimdi. Oyun oynamayalım mı ya? O sırada da Trabzon maçı varmış ha. Hadi bir gidelim Trabzon'a bakalım. Trabzon'da liderdi en son. Puan kaybetmediyse hala liderdir. Şöyle bir bakayım. Evet, Trabzon puan kaybetmemiş. Hala lider. Yenersek averaj kimin iyi benim iyi. Yenersem Trabzon üstüne çıkacağım arkadaşlar. Kayki, Thomas, Tavares, tamam, kadromuz ideal. Haydi bismillah. Bir Trabzon galibiyeti bizi lider yapacak çocuklar. Famos, Diabate, Cornelius, Gervinho. Hücum hatlarını gördük. Ama bizim hücum attığımızda da ligin geçen senenin gol kralı bu sene de şu an zirvede olması lazım. Son üç maçta altı gol mü ne attı? Ee, Karim Adeyemi var bizde de. Karim Adeyemi. İkileyin oğlum. İlk yarı bir ikileyin de rahatlayak la. Vallahi ikileyemedik ilk yarıda. Lukman gelsin. Sacha Boey sağ beke gelsin. İkinci yarıya böyle başlayalım. Karim Adeyemi ikinci yarıya golle başladı ama Cornelius erken cevap verdi. Maçı iki bire getirdi. Bu skor bize yetiyor. Bizim bir şey yapmamıza gerek yok. Bu skor bize... Ananı avradını ya. Bu skor bize yetiyor dedim ya. İyi ki yetiyor dedim. iki sıfırı yakala git maçı ver ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Boy nasıl oynadın çok merak ediyorum. sekiz ortalamayla oynamış. Boyla iyi oynamış. Morutan iyice cortladı ya. Bir Münih attı ama onun dışında yok. Şu devre arasında kendimizi bir ataydık.
Hadi bakayım sıradaki maçımız Kasımpaşa içeride. Buradan bir sürprize çıkabiliriz. Çünkü Trabzon zorlu bir deplasmanda, o da sürpriz olsun. Maç sonuna göstereyim. Ya da söyleyeyim. Çünkü şu an gösteremem zaten. Aha. Vallahi aha. Billahi aha. Şaka gibi yemin ediyorum ya. Yani şu maçta puan kaybedersek var ya, harbi çok sinirleneceğim ha. Niye bu kadar düştü performans bir anda ya? Arkadaş gel de sinirlenme ya. İstatistiklere bak, adamları yemiş bitirmiş sahadan gol atamıyoruz ya. yirmi altı şut altı şut. on dört tane kaleyi bulan şutumuz var. iki tane gol zar zor atmışız. Neyse kazandık da dur bakalım. Trabzon maçında da inşallah beklediğim sürpriz olmuştur. Yok, Trabzon Fener'i de yenmiş abi deplasmanda. Trabzon kaybetmiyor. Trabzon da kaybetmeden gidiyor. Biz de kaybetmeden gidiyoruz. Fenerbahçe'yi de Saracoğlu'ndan yendiler. Oradan bir mağlubiyet bekledim ben. O da olmadı. Vallahi o da olmadı. O da Morutan da iyice corta çekti. Nasıl yapacağız bilmiyorum oraya. Morutan iyice corta çekti. Kubo ortaya gelsin. Gabriel'le başlayalım bu maça. İki Brezilyalı kanat oyuncusuyla oynayacağız. Bakalım Brezilyalılar Porto'yu yıkabilecek mi? Takefusa Kubo'nun golüyle bir sıfır öndeyiz. Kaki Chagas kart gördü. Kaki kart gördü de. Kubo'yu buraya çek. Şimdi ideale dön.
Hadi bakalım. bir sıfır öndeyiz. Yani bunu da koruyalım derken Kubo ikiledi. Bravo sana Kubo. Porto'ya üçledik. Manuel Ricci de girdi devreye. Demek ki bir rotasyon gerekliymiş. Ricci ikiledi. Orta saha oyuncumuz Ricci de ikiledi ve Porto'yu dört sıfır yeniyoruz. Ee, aklımdakini yapmam gerekiyor devre arasında. Devre arasında bir kendimizi yetiştirelim. Şampiyonlar Ligi grubundan namağlup çıkıyoruz arkadaşlar. Namağlup lider çıktık. Tek bir Bayern Münih beraberliğimiz var. Onun dışındaki bütün maçlarımızı aldık. Şöyle bir rakip belli olsun bir sonraki tur için. UEFA çekilişi tamamlandı. Rakibimiz Borussia Dortmund. İyi. Yenilebilecek, yenebileceğimiz takım geldi. Ee, birkaç takviye eksiklik giderme. Ondan sonra hadi Sergio'yu idare et oğlum. Yavaş yavaş devre, devre arasında daha zor göreceğiz ha. Hadi bir Erzurum maçına gidelim. Kubo yorgun. Morutan girsin. Onun yerine gerisi oynar herhalde. Son maçın kurtarıcılarından, ön plana çıkanlarından biriydi Takefusa Kubo. Dadaş takımı, Dadaşlar diyarının gülü Erzurumspor konuğumuz. Maça da pozisyonlarla başladık ama gol yok. Bu ara Morutan oynadığı zaman biz gol atamıyoruz. Farkında mısınız bilmiyorum ama Morutan bayağı bizi olumsuz etkiliyor. Evet, telefon görüşmemizi de yaptığımıza göre değişikliklerimizi de yaptık. Bir şekilde başlayacağız artık. İnşallah yine geriden geldiğimiz bir maç olur. Raşuel gollerini atmıştı rakibin. Lukman'la beraberliği yakaladık. Abi eziyoruz futbol olarak ama gol atamazsak cidden yazık olur ya. yirmi sekiz şut, on dördü kaleyi bulmuş. Adamların beş şutu var. Tek şutu kaleyi bulmuş. Gol atıyorlar ya. Yok abi yok. Devre arası gelsin. Bu takımın üstüne çok çalışmam gerekecek benim.
Morutan falan artık yollara ayırmanın vakti gelmiş arkadaşlar. Bunu fark ettik. Kendimizi bir devre arasına atarsak bunların hepsinden kurtulacağız. Değiştireceğiz abi. Ya kendinize geleceksiniz ya gideceksiniz. Başka şansınız yok. Kanatları bir tık da geri çekeyim. Tamam, şimdi olur. Kupa maçı da denk gelmiş, Gaziantep maçı. Hadi şu kupa maçını da bir atalım. Hadi bakalım. Abi gereksiz çok puan kaybediyoruz ya. Allah gereksiz çok puan kaybediyoruz ya. Ademi yani varsa yoksa Ademi abi kupada da var, ligde de var, orada da var, burada da var. Her yerde oynuyor maşallah da. Lokman sen forvete gel baba. Bu öbür maç Fener maçı Tavares'le oynarız, sen iyice yorulabilirsin. Camavinga'yı da dinlenmeye alalım. Hadi böyle gidelim. Ademi nasıl olsa golünü atmış, artık kulübeye bir gelsin dinlensin sonraki maç için. Kayki. Kayki kart gördün de bir de gol at be Kayki. Kanki. Evet. iki sıfırlık galibiyetle G F K'yı uğurluyoruz arkadaşlar. Gaziantep Futbol Kulübü ile. Ee, artık rahat bir maça gideceğiz. Eğlenmeye gideceğiz oraya. iki sıfırın rövanşından. Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe maçıyla kapanış mı yapsak? Yoksa bir sonraki videonun açılışını mı yapsak emin değilim.
Ne yapalım? yirmi üçü ondan sonra ocağa geçeceğiz. Hadi kapanış yapalım ya arkadaşlar. Değil mi? Fenerbahçe ile kapanışı yapalım. Finish çizgisini görelim bugün Fenerbahçe maçıyla. Şükrü Saracoğlu. O ne lan? Şükrü Saracoğlu stadı diyor. Benim sahamda oynayacağız. Bu nasıl bir şey? Ha yok, pardon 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 ben ters bakmışım. Özür dilerim, S M hakkını yedim. Fenerbahçe sahasına gideceğiz. Ben kendi sahamda şey e, yaptım. Kupadan sonra yanlış hesap edince oyunun hakkına girdik. Hadi bakalım. Abu. Kubo sen yorgunsun. Vallahi Kubo da yorgun. Morusan da yorgun. Hadi Morus. La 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 dur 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 dur. Ne yaptık oğlum? Josh Duhigg gel. Thomas Tavares gel. Tuanzebe gel. Richie gel. Lukman gel lan. Bu maçta seninle bir değişiklik yapayım, başlayayım Lukman. Ademola Lokman. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. <laughs> Fenerbahçe'yi deplasmanda altı sıfırla geçiyoruz. Fenerbahçe sevdiği bir skor ama bugün kendi sahalarına onlara yaşatıyoruz. altı sıfırlık Saracoğlu'na galibiyet Saracoğlu'nun fethi oldu arkadaşlar. Kalecimiz Svilar asist yapmış. Bravo sana Svilar. altı sıfır kazanıyoruz Fenerbahçe deplasmanında. Müthiş bir kapanış yapıyoruz arkadaşlar. Şükrü Saracoğlu stadyumunda.
Evet, artık yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda devam edeceğiz. Artık devre arası gelecek. Transfer kovalayacağız. on altı milyon euro paramız var ama satacağım oyuncular vesaire var. Yapacağım bir şeyler var. Satabilirsem tabii oyuncuları. Ondan sonra iki üç takviye takım bir anda vites yükseltecek İnşallah. Haydi gidelim bakalım. Bugünlük bu kadar yeter. Süper bir kapanış Saraçoğlu'nda altı sıfıra nispet deplasmanda altı sıfır yaptık arkadaşlar. Evet, videolarımın devamını kaçırmamak, bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.